Vurmuşlar abi, vurmuşlar.
Kocaeli'nin farklı bölgelerinde ölü olarak kıyaya vuran yunuslarla ilgili Kocaeli Veterinerler Hekimler Odası Başkanı Mehmet Bostancı, "Üzülerek yunuslara kurşun sıkıldığını görüyorum" dedi.
Burada kurşunla ya da zıpkınla vurulmuş da olabilir. Çünkü ya bu şekilde kıyıya vurmuştur ya da kıyıda canlıyken bu işlemi yapmış olabilirler. Maalesef bu işlemi yapanların insanlıktan uzak olduğunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda kıyılarımıza yunusların vurduğunu görebilmekteyiz. Bunların iki ana temel nedeni bulunabilmektedir. Bunların bir tanesi işte yoğun virüs ve bakteri enfeksiyona bağlı olarak hastalık geçirmeleri. Diğer bir neden ise bunların yaralanmaları. Bunlar kendilerini bir güvende, bir liman hissederek kendilerini kıyıya vurabilmektedirler. Burada kıyıya vuran bir yunus ile karşılaşır isek insanlarımızın öncelikle bunları suya tekrardan itmemeleri gerekir. Bunun en büyük nedeni şudur: hastalıklı bir hayvanı ya da işte yaralı bir hayvanı tekrardan ölüme terk etmiş oluyoruz. Buna dikkat edilmesi gerekir.